Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel Selanik, yalancı Selanik örgü modelini anlatacağım. Benim orta kalınlıkta bir bebe yünüm var, mavi renkte. üç buçuk numarada şişlerim var. Hepiniz yalancı Selanik'i biliyorsunuz. Bir de ben anlatayım dedim. Modelimiz dört ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı bir ilmekten oluşmakta. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. İlmeklerimizi şişimizi alarak başlıyoruz. Ben az bir ilmek sayısıyla başlayacağım arkadaşlar. Başlıyorum. Hem videoyu çok uzatmamak adına. Dediğim gibi modelimiz dört ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı bir ilmek. Ne yaparsanız ona göre yapacaksınız. Sayalım. iki, dört, altı. Şöyle yapalım. dört, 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 dört. Bir ilmek fazla almışım. Onu çıkarayım. Toplamda kaç ilmeğimiz var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir ilmek aldım ben arkadaşlar şişime. Bir düğüm attık. Sıkılaştırdık ipimizi. Kenar ilmeğimizi örüyoruz ve bunu bir sayıyoruz. bir, iki, üç. üç ters örüyoruz kenar ilmeğimizle birlikte. bir düz örüyoruz. üç ters, iki, üç ters, bir. Ben yanlış ipi almışım arkadaşlar, kusura bakmayın. Yanlış ip aldığım için hakkınızı helal edin. bir kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki yine ters ilmek, üç, bir düz, üç ters.
üç ters, bir düz, üç ters, iki, üç ters, bir düz, üç ters, ters, bir düz, üç ters, bir düzden oluşmakta. üç ters. Bakın bu ilmeğimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimiz Selanik tek sıradan oluşmakta arkadaşlar. Kenar ilmeğimiz bir, sonra iki ve üç ters ilmek örüyoruz. Yine bir düz. bir, iki, üç ters ilmek, bir düz ilmek. üç ters, iki, üç ters, bir düz. üç ters, bir düzden oluşmakta modelimiz. üç ters, bir düz, kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin iki kere kurduk arkadaşlar. Selanik modeli gerçek Selanik'te de yalancı Selanik'te de hemen çıkan bir model değil. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek örüyoruz. Bir düz, üç ters. Burada kenar ilmeğimizi de sayıyoruz. Bir düz, üç ters. üç ters, bir düz, üç ters. Bence bu gerçek Selanik'e en yakın Selanik arkadaşlar. Bir düz, kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Söylediğim gibi Selanik hemen ortaya çıkan bir model değil, örnek değil. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek örüyoruz. Bir düz örüyoruz. üç ters, üç ters, bir düz. üç ters, bir düz. üç ters, bir düz. üç ters, bir düz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Bakın modelimiz de ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Bir sıra daha örelim beraber. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek örüyoruz. Sonra bir düz ilmek, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimiz de çıktı artık arkadaşlar ortaya. Bu modelden ne yapabiliriz? Ben size ilk önce başlamış olduğum kazağımı göstereyim. Ben bundan kazak yaptım arkadaşlar. Yani yaptım derken daha bitmedi. Kolları kaldı, bir de yakası. Diktim. Kolunu da buradan örerek başladım arkadaşlar. Yani ayrı yapmıyorum. Buradan çıkardım kolunu. Size de göstermek istedim. Bundan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek yelekleri, bebek hırkaları, atkılar, şallar, bebek battaniyeleri, yetişkin için kazaklar, hırkalar. Yani her model, her örgüye yakışacak bir model Selanik. Benim çok severek ördüğüm bir model. Dilerim siz de benimle birlikte yaparsınız. Ben kazağım bittiğinde size onu da gösteririm. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek için yorum yapıp küçük bir emoji de bırakırsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.